Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone.
İlkbahar geldi geçti. Sonra koskoca bir yaz. Şimdi sonbahar.
It's not warm when she's away.
Önümüz kış. Herkesin gidecek bir yeri, yanında bir arkadaşı, bir eşi, dostu, akşama gidecek, sevgiyle sarılacak bir ailesi, sevgilisi vardır sanki.
Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away.
Rüzgar bir tek sizin saçınızı uçurur.
Wonder this time where she's gone.
Yağmur sadece sizin üstünüze yağar. Bir tek üşüyen sizsinizdir yazın, en sıcak günde bile.
Wonder if she's gone to stay.
İçiniz, içiniz bir türlü ısınmıyordur.
Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home.
Bir türlü ısıtamıyordur bedeniniz bile kendi kendine. Yerdeki taşlar yürüyenlerin yüzünden daha tanıdıktır size.
Anytime she goes away.
Her gün sizi ve yalnızlığınızı gören belki de sadece onlardır etrafınızda akan boş suratlar yerine.
Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away.
İlkbahar geldi geçti. Sonra yaz. Şimdi sonbahar.
Anytime she goes away.
Önümüz kış. Yalnızlıksa akıp giden dört mevsim.
Anytime she goes away.
Yıllar sonra Cuma gecesi Delilerin Arya söylediği saatte yirmi ikide Gece Vardiyası sizlerle. Sakın yalnız bırakmayın.